Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda M11'in detaylı incelemesini gerçekleştireceğiz. Hızlıca özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ekran boyutu 6.4 inç. Ekran gövde oranı ise 81.32 olarak gerçekleştirilmiş. %81.32'lik bir ekran kasa gövde oranı var. 197 gramda bir ağırlığı var. Yani yayılımı, ele oturması falan normal ama biraz ağır hissettirmiyor da değil. Kamera çözünürlüğü 13 megapiksel görünüyor. İlk kameramız 2 megapiksel, en üstteki derinlik kamerası olarak kullanılıyor. F2.4 diyafram açıklığına sahip. İkinci kamera, ortadaki yani kamera, lense de bakacak olursanız zaten kendini belli ediyor. 13 megapiksellik f1.8'lik ana kamera olduğunu görüyoruz. Sonuncu alttaki üçüncü kamera ise ultra geniş açılı kamera olarak geçiyor. 5 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığına sahip bir kamera yerleştirilmiş. Yine flash ışığımız var, LED ve parmak izi sensörümüz var. Ön tarafta Samsung'un belirtmiş olduğu sonsuz ekran var. Kamera bu şekilde yerleştirilmiş. Herhangi bir damla çentik değil de notch olarak geçen değil. Şöyle yerleştirilmiş. Şöyle gösterelim. 32 GB'lık bir depolama alanı var. 3 GB'lık RAM'i var. Snapdragon 450 Yonga setiyle, chipsetiyle geliyor bu cihaz. CPU frekansı 1.8 GHz şeklinde. Ekran çözünürlüğü 720'ye 1560 şeklinde. Şöyle biyometrik verileri kullanarak açılış hızını da ben size göstermiş olayım. Şu an mesela ekranı açıyorum. Şöyle kamerayı da size göstereyim. Bakın. Evet. Ön kameranın etrafında bir dönme şeklinde bir ifade oluşuyor. Gördüğünüz gibi buradan yüz tanımlamasını bu şekilde gerçekleştiriyor. Tamamen kapalı olduğu durumdaysa herhangi bir uyandırmaya gerek kalmadan bakın şöyle cihazı otomatikten sıfırdan açabiliyor. Bunu ayarlar kısmından dilediğiniz şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Çok hızlı mı? Değil ama idare edecek pozisyonda. Batarya kapasitesi 5000 mAh.
Toplamda ekran alanı 100.15 cm² olarak geçiyor. Bazı yorumlarda okudum, ses görüşme kalitesinin oldukça düşük olduğundan bahsedilmiş. Böyle bir durum yaşamadığımı da belirtmek istiyorum. 2 adet SIM 1, SIM 2 için ayrı ayrı titreşim ve bildirim seslerini ayarlamanız mümkün. Ekran menüsüne geldiğimizde ekran parlaklığını otomatik olarak adaptif olarak ayarlayan bir zaten oldum olası var. Bir menü daha var ama gayet akıcı bir şekilde ayarlıyor. Bekleme yok. Yani her telefonunuzu çıkardığınızda ya biraz arttırayım, azaltayım diyeceğiniz bir durum da yok. Karanlık modu var. Fakat ben şu şekilde kullandım. Cihaz karanlık moduna belirli bir saatten sonra geçiyor. Ben bu şekilde ayarladım. Burada mesela gördüğünüz gibi gün batımından gün doğumuna yaptım. Hava karardığında kendiliğinden karanlık moda geçiyor. Simgeler beyazlaşıp alt zemin siyahlaşıyor. Bu şekilde pil kullanımı ve özellikle göz yorgunluğu da azalmış oluyor. Duvar kağıtlarında da oldukça şık duvar kağıtları var. Dilerseniz her açtığınızda kapadığınızda farklı bir, bu şekilde ben ayarladım. Farklı bir duvar kağıdıyla karşılaşabiliyorsunuz. Cihaz bakımı bölümüne geldiğimizde burada arka plandaki uygulamaları kapatın ve kontrolleri çalıştırın kısmı var. Optimize etmekte fayda oluyor. Cihaz 3 GB'lık bir RAM'e sahip. Şöyle bitti diyelim. Pil kullanımına baktığımızda şu an bir gün 14 saat daha kullanılabilecek pili olduğunu söylüyor ki %100'lük kullanım sonrasında yaklaşık 2 gün, 2,5 günlük pil süreleri veriyor ve bunu çok rahat çıkartabiliyor. Pil konusunda oldukça beni şaşırttı. İlk defa bir Android telefonun 1-1,5 günden daha fazla gittiğini gördüm. Eğer telefonunuz ikinci bir telefonsa az kullanıyorsanız rahatlıkla 3-3,5 günleri görürsünüz. Ama normal kullanımda da bakın ben şöyle göstereyim. Mesela bundan önceki günde de dün yani 15 Ağustos'ta kullanılmış. Yaklaşık 1 saat 35 dakikalık bir YouTube kullanımı olmasına rağmen ondan önceki gün şarjdaymış. Bakın bir gün, 2 gün, 3 günü devirecek neredeyse sürelerde 2,5 gün civarı. Ben bundan batarya ömrü alabiliyorum. Gerçekten çok iyi. 5000 miliamper ama sözde 5000 miliamper değil. Bir güne optimize edilmemiş. Şurada da güç modlarından optimize edebiliyorsunuz. Orta düzeyde güç tasarrufu modu, maksimum güç tasarruf modu. Bir de adaptif güç tasarrufu var. Gerekmediğinde güç tasarrufunu sağlıyor. Hafızaya baktığımızda da 1.6 GB RAM kullanıyor. Denetleniyor diyor. Bakalım. Şimdi temizle diyorum. Yani keşke RAM olarak 4 GB Olabilseydi daha güzel olurdu. Biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştim. Android cihazlarda böyle bir gereklilik oluyor. Orada ne kadar temizlerseniz temizleyin. Ana ekrana geldiğinizde 1.5 GB'ın altında kullanımı indiremiyorsunuz. Minimum 1.5 GB'lık bir RAM kullanma durumu söz konusu oluyor. Yazılım güncellemelerinde de açtığımızda zaten bir güncelleme gelmişti. 6 Ağustos 2020 tarihinde, yani cihaz aldığımız gün bir güncelleme geldi. Burada kamerada iyileştirme ve performansta ve stabilizasyonda bazı geliştirmeler yapıldığından bahsedilmiş. Arkadaşlar genel olarak bahsedeceğim bir şey de bu çentikli ekran yerine Infinity O ekranın, sonsuz ekranın kullanılması ile ilgili. Bakın yukarıdan bir taskbar çıkardı. Orayı siyahlaştırdı. Şöyle sesi kısayım. Yan çevirdiğimizde de ekranı buradan böldü. Yani burası ekrana dahil değil artık. Bazı uygulamalarda da uygulamayı açtığınızda bu üst bar dahil oluyor, bazılarına dahil olmuyor. Bakın mesela Google Play'i açtım. Google Play'de şu an burada aktif. Arkadaşlar kamera tarafına baktığımızda şu an görüyorsunuz. Fotoğraf çekmek istediğimde şöyle daha geniş açılı ve dar açılı olan kameralar var. Ben şu an C9 Pro'nun kamerasından bu videoyu çekiyorum. Böyle bir özellik yok. Geniş açıya aldığımda şu an gördüğünüz gibi dahilde olmayan alanları da almaya başlıyor. Birazdan fotoğrafını ve videosunu çekmek için hazırladığım görseller var. Onları da almaya başlıyor. Video kısmına geldiğimde de durum yine aynı. Daha dar açılı ve geniş açıya sahip özellikler bizi karşılıyor. Çok mu iyi, çok mu aman aman süper değil. Şöyle canlı odak, profesyonel modu ve panorama modları da mevcut yine. Arkadaşlar bu videoda benim anlatacaklarım bunlardı. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.